Merhabalar, ben Profesör Doktor Bülent Gümüşel, Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı'nın başkanıyım. Sevgili aday öğrencilerimiz, bu sene Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde hem yüksek lisans hem de doktorası açılan farmakoloji programı sizleri bu dönem öğrencimiz olmaya davet ediyor. Esasında sağlık tematik bir üniversitenin en güçlü anabilim dallarından bir tanesi olan farmakoloji anabilim dalındaki bu yüksek lisans ve doktora programı sizin sağlık tematik alanda yapacağınız çalışmalarda esasında temelini oluşturacak. Farmakoloji, yani ilaç bilimi olarak kısaca ifade edeceğimiz disiplin esasında sadece tıp fakültesi, diş hekimliği, eczacılık ve sağlık bilimleri fakültelerinin temel eğitimlerinde değil, aynı zamanda da bugün dünyanın peşinde koştuğu, işte aşı da dahil olmak üzere, ilaç da dahil olmak üzere pek çok alandaki araştırmanın, geliştirmenin temelini oluşturuyor. Dolayısıyla da farmakolojide yüksek lisans ve doktora yapmanız Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde sizleri gerek akademik hayatta, gerek endüstriyel hayatta, gerekse bununla ilaçla ilgili ve tıbbi malzeme, tıbbi cihazla ilgili alanlarda öncelikli yapacaktır. Sizleri bu dönem öğrencimiz olmaya davet ediyorum. Sevgilerle.